Niye bana öyle bakıyorsun ki? Beni buna sen mecbur ettin. Haklısın. Hata biraz da bende. Birazcık daha erken fark etmeliydim seni. Mesela Mustafa sana aşık olmadan önce. Doğru. Ya da sen ona aşık olmadan önce. İşte Zeliş'ciğim, insan ancak elindekilerin değerini kaybettikten sonra anlıyor. O yüzden Mustafa'ya çok büyük bir teşekkür borcum var. Eğer araya o girmeseydi belki de seni hiç fark edemeyecektim. Yok canım. Ne işim var benim senin ihtiyarın mirasıyla? Gerçi boğazıma kadar borca saplandım. İcra dairesi tepemde. Çöktü çökecek. Bir dakika ya. Kaç paraydı senin miras? kırk milyon. Püh. İyi para. Bayağı bir rahatlatır beni. Birkaç sahte imza. Birkaç tane yere ufak tefek hediyeler. Hı? Bir bakmışsın miras hop gelmiş benim güzel karıcığımın başına konmuş. Yine haklısın biliyor musun? Bunun için bizim evli olmamız gerekiyor. Geri zekalı Mustafa ya. İki dakika geç gelse bunların hiçbirini konuşmuyor olacağım. Mesela bu pis yerde olmuyor olacağız. Hatta onun yerine mesela teknemize binmiş balayı turu yapıyor olacaktık. Ama diyorum ya işte geri zekalı Mustafa. İki dakika erken bastı nikahı. Yine haklısın. Nikahtan kolay ne var be Zeliş? Bir tane nikah memurunun kafasına dayıyorsun silahı. Ya da bol sıfırlı bir çeki artık adamın meşrebine göre. Koşa koşa geliyor.
Aşk olsun be Zelişciğim. Niye sabahtan beri söylemiyorsun şu ağzımdakini sök çıkar diye? Hay Allah. Ben de diyorum niye bu kızın söylediklerini anlamıyorum. Gel bakayım. Dur açayım dur.
Allah seni kahretsin! Pislik herif! Bırak beni manyak ruh hastası! Çöz çabuk!
Tamam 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 canım. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Ha bir de şöyle bir yol var. Eğer bu belgeleri imzalarsan bana çok büyük bir iyilik etmiş olacaksın. Yani kendine de çok büyük bir kötülük etmiş olacaksın ama olsun. Konumuz bu değil. Ne dersin? İmzalayacak mısın Zeliş'ciğim? Pardon. Affedersin. Hata yine bende. Ee, bu belgeleri kendi rızanla mı imzalayacaksın yoksa silah zoruyla mı? Evet, soru aynen buydu. Hata bende, özür dilerim.